Yeni güncelleme ile birlikte gelen önemli değişikliklerden biri de scripts ve GML içerisindeki değişiklikler oldu. Bu derste bunlar hakkında konuşacağız. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem GameMaker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet survival, shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız 11 saatlik ve devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Artık biz yeni bir script oluşturmak istediğimizde buraya gelip sağ tıklayıp create dediğimde bir script oluşturuyorum. Tabii ki bunu istediğiniz her dosyada yapabilirsiniz. Bundan önceki derslerde bahsetmiştik. Ama ben eski sürümdeki gibi gideceğim. Script içerisinde oluşturdum bu dosyamı. Önceden bir script oluşturduğumuzda bize boş bir sayfa veriyordu ve biz oraya istediğimiz kodları yazıyorduk. Ama artık böyle olmuyor. İlk başta script kaynağının değiştiğini ve bu değişikliklerle alakalı daha çok bilgiye sahip olmak istiyorsanız bu linke gidebileceğinizi söyleyen bir yorum satırı bulunuyor. Bu linke girip bunu okuyabilirsiniz. Yani faydalı olacaktır. Şimdilik ben bunu siliyorum. Her script oluşturduğunuzda yorum satırı olarak ilk iki satırda bunlar gözükecektir. Ama asıl değişiklik scriptlerin yapısında gerçekleşti. Daha öncesinde bir script'i bir fonksiyon olarak kullanıyorduk. Örneğin hareket etme özellikleri için bir script oluşturuyorduk ve bu script içerisinde hareket kodlarımızı yazıyorduk. Daha sonra bunu gerekli yerlerde kullanıyorduk. Artık böyle bir kısıtımız yok. Yani her fonksiyon için ayrı ayrı script oluşturmak zorunda değiliz. Daha öncesinde böyle yapıyorduk. Mesela ateş etmesi gerekiyor karakterin. Bununla alakalı özel kodları scriptler içerisinde oluşturuyorduk ama hareket için ayrı, ateş etme için ayrı, yeni bir özellik kazanma için ayrı. Bu şekilde farklı farklı scriptler oluşturmak zorunda kalıyorduk. Artık böyle bir durum yok. Artık her fonksiyon için ayrı ayrı script oluşturmak zorunda değiliz. Bir script oluşturup bunun içerisinde istediğimiz kadar fonksiyon oluşturabiliyoruz. Zaten ilk script oluşturduğumuzda bize direkt olarak bir fonksiyon oluşturarak başlatıyor. İsim olarak da bu scriptimizin ismi yazıyor burada. Script 1 şeklinde. Yani direkt kendisi bir fonksiyon bize veriyor zaten. Yani artık şöyle yapabiliyoruz. Mesela bu script'in ismini F2'ye basıp şöyle oyuncu diyeceğim mesela. Oyuncuyla alakalı özellikleri buraya ekleyeceğiz. Artık şu şekilde yapabiliriz. Diyelim bunu değiştireceğim şimdi. Buraya fonksiyon oyuncu hareket. Daha sonra buraya gerekli kodları yazıp ardından bir tane daha fonksiyon oluşturuyorum. Bu da mesela oyuncu ateş. Parantez açıp kapatıyorum. Ardından bir tane daha. Mesela bu da ne olsun? Oyuncu power up olsun.
Bir tane script içerisine istediğimiz kadar fonksiyon oluşturabiliyoruz artık. Öncesinde her bu fonksiyon için ayrı ayrı scriptler oluşturmamız gerekiyordu. Çünkü bir tane script içerisinde bir tane fonksiyon oluşturabiliyorduk. Artık bunlar içerisinde sayısız fonksiyon oluşturabiliriz. Bu oyuncumuzla alakalı bir script olacak. Mesela daha sonra objelerimiz içerisinde bu oyuncuyla alakalı yerlere direkt sadece bu script'i ekleyerek bu bütün özelliklerin çalışmasını sağlayabiliriz. Yani birden fazla fonksiyonu tek bir script içerisinde çalıştırabiliriz. Eskiden script eşittir fonksiyonken artık böyle bir durum yok. Bunlar farklı şeyler. Biz scriptlerimiz içerisine istediğimiz kadar fonksiyon oluşturuyoruz ve bunları başka yerlerde kullanıyoruz kısacası. Mesela bir tane daha script oluşturacağım. Create script diyorum. Burada yazacağımız isim mesela düşman dedim. Direkt olarak buradaki fonksiyonu etkiliyor ama yani burayı daha sonra değiştirirseniz de mesela düşman yardımcı diyelim. Bakın dediğim gibi direkt buradaki değişiklik ilk fonksiyonu etkiliyor. Ama bunu yapması için sizin burada herhangi bir değişiklik, herhangi bir düzenleme yapmamanız gerekiyor. Yani mesela siz buraya geldiniz, seçtiniz bir yeri ya da şunu sildiniz. Artık burada yapacağınız değişiklikler, ana karakter yazıyorum, buradaki fonksiyonu etkilemeyecektir. Yani eğer ki burada değişiklik yapmadan önce scriptinizin adını değiştirirseniz bu ilk yazılı olan fonksiyonun adını değiştirecektir. Yani ona göre düzenlenecektir. Ama daha sonra burada değişiklik yaptığınız zaman böyle bir işlem gerçekleşmeyecek. Yani buradakileri kendi elinizle değiştirmeniz gerekecek. Zaten bunlar farklı şeyler birbirinden. Script genel olarak fonksiyonları içeren bir yapı artık. O yüzden buradaki isimleri farklı farklı isimler verebilirsiniz. Aynı oyuncu scriptinde olduğu gibi. Mesela power up, ateş, hareket gibi. Ama scriptimizin adı genel olarak oyuncu. Ve oyuncuyla alakalı özellikleri bu script içerisinde fonksiyonları oluşturarak sağlayabiliyoruz. Mesela biz bu fonksiyonu oluşturduk. Oyuncu power up fonksiyonu. Biz bunu herhangi bir yerde kullanmak istersek, herhangi bir objemiz içerisinde, eventlerde kullanmak istersek, o objemiz içerisinde eventlerde mesela oyuncu power up yazarsanız bu şekilde fonksiyonu çağırabilirsiniz. Bak burada zaten turuncu ile gösterildi. Aynı zamanda eski bir sürümde programladığınız bir oyunu yeni sürümde açmak istediğinizde scriptlerin tamamıyla yeni düzene göre değiştirildiğini göreceksiniz. Yani eğer script oluşturduysanız oyunlarınızda bunlar artık fonksiyonlar şeklinde gözükecektir. Daha önceki versiyonlarda böyle fonksiyon oluşturup yazmıyorduk kodlarımızı. Ama artık eski sürümden yeni sürüme geçirdiğinizde onlar otomatik olarak başta fonksiyon adı altında toplanarak düzenlenmiş olacaktır. Eğer ki eski bir oyunu yeni sürüme konvert ederseniz. Onun haricinde fark etmişsinizdir. Şurada eksi artı seçenekleri de eklendi. Şu yan satırda bir çizgi üzerinde. Mesela şunu şuraya çekersek ilk parantezin olduğu satırdan itibaren eksi ve artı işaretleri var. Bu eksiye basarak bu fonksiyonu kapatabilirsiniz. Yani kapatabilirsiniz derken gözükmesini engelleyebilirsiniz. Aynı şekilde diğerlerini de yapabilirsiniz. Yani bu fonksiyonların silinmesini mesela şu ilk parantezler ilk satırda kalsa daha iyi olacak.
Yani bunlar bunların silindiği anlamına gelmiyor. Yanlış anlamayın. Sadece mesela burada satırlarca kod olduğunu düşünürseniz eğer, hepsi farklı farklı fonksiyonlar. Kafa karışıklığı yaşanmaması açısından diyelim sadece şu an siz oyuncu Power Up'ta çalışıyorsunuz. Sadece bunun gözükmesi için diğerlerini eksiyle kapatıp onları küçültüp burada çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Daha sonra gerektiğinde bunları açarak içerisindeki kodları düzenleyebilir ya da onlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu sadece küçültüyor. Yani karışıklıkları önlüyor. Siz eğer gözünüzde karmaşık gelsin istemiyorsanız, o an bir fonksiyon içinde çalışıyorsanız bu özelliği kullanabilirsiniz. Tekrar artıya bastığınızda bunlar açılacaktır. Ama aslında temelde bu değişiklikler hali hazırda eğitimde mevcut olan ve script kullanarak yaptığımız oyun derslerini etkilemiyor. Yani o derslerde söylediğim gibi yine script oluşturmak için sağ tıklayıp script oluştur deyip aynı ismi verip içerisine aynı kodları yazarak oyunları yapmaya devam edebilirsiniz. Sadece bu yazacağımız kodları önceden boş bir sayfaya yazıyorduk. Artık script oluşturduğunuzda bir fonksiyon oluşacak. Onun içerisine yazacaksınız kodları. Şu iki parantez arasında yazacaksınız. Tek farkı bu. Yine scriptleri diğer objeler içerisinde çalıştırmak istiyorsanız da objeler içerisinde script execute yazıp içerisine çalıştırmak istediğiniz fonksiyon yazacaksınız. Mesela oyuncu hareket. Yani bu şekilde fonksiyonlarınızı çalıştıracaksınız. Script execute dediğimiz şey de bizim scriptlerimizin, yani komut dosyalarımızın, script demek komut dosyası demek. Yani komut dosyalarımızı çalıştırmaya yarıyor. Herhangi bir obje içerisinde bunların aktif hale gelmesini sağlıyor. İçerisine yazacağımız kod da bizim burada oluşturduğumuz fonksiyonlarla alakalı. Yani mesela bunu çalıştırmak istiyorsanız bunu yazacaksınız. Aynı zamanda buraya oyuncu da yazabilirsiniz direkt olarak. Bizim scriptimizin ismi şu şekilde oyuncuydu. Yani bunu da yazabilirsiniz buraya. Bu şekilde. Yani bu gelen değişiklikler biraz daha düzenleme ile alakalı. Hani kodların düzenlenmesiyle alakalı değişiklikler. Bunun haricinde biz bir script oluştururken içerisine parametreler, yani argümanlar belirliyorduk. Bunu aynı şekilde fonksiyonlar için de yapabiliyoruz. Mesela buraya birinci arg virgül ikinci argümanın argı şeklinde içerisine yazacağımız değerleri belirleyebiliriz. Yani bu aslında şu şekilde. Biz şuraya yazarsam eğer instance create layer deyip bunun içerisinde belli parametreler yazıyorduk. Mesela buraya geldiğimizde altta yazılmasını istediği argümanları bize veriyor. X diyor, virgül Y diyor, sonra layer ID or name diyor, sonra obje diyor. Bunları virgülle ayırmış. Bunlar bizden istediği argümanlar, bu fonksiyonun istediği argümanlar. Bu GameMaker'ın kendi oluşturduğu bir fonksiyon. Bu da bizim oluşturduğumuz bir fonksiyon. Yani biz de aynı şekilde buraya bu fonksiyonu oluştururken içerisine yazılmasını istediğimiz argümanları belirleyebiliriz. Yani mesela burada birinci argüman yazılmasını istiyorum. Buraya da ikinci argüman yazılmasını istiyorum. Yani buradaki x, y koordinatları ya da layer ID ile aynı mantık aslında. Instance create layer objesi şu işi yapıyor. Bir layer üzerinde Belirlediğimiz bir objenin instance'ını, yani örneğini yaratıyor. Bunu yaparken de bizden belli argümanlar istiyor. Bunlar x koordinatı, y koordinatı, layer ID, yani hangi layer'da oluşturacağı, bunun ismi, daha sonra da objenin ismini istiyor bizden. Ve biz de bu argümanları girerek parametreler içerisine yazarak bu fonksiyonun çalışmasını sağlıyoruz. Script içerisindeki oluşturduğumuz fonksiyonlarda da tamamen aynı mantık. İçerisine belli kodlar yazacağız. Bu kodları çalıştırırken de bize belli argümanlar gerekiyorsa eğer bunları burada belirleyebiliriz. Bunlara farklı isimler verebilirsiniz tabii ki. Bu şekilde fonksiyonun çalışmasını sağlayabilirsiniz. Mesela buraya birinci argüman değil de daha gerçekçi olması açısından hız ve uzunluk diyelim mesela. Yani iki tane argüman belirledim. Birincisi hız, ikincisi uzunluk. Yani biz oyuncunun hareketinin gerçekleşmesini sağlayacağız kabaca. Ve bu hareketi gerçekleştirirken bize iki tane değişken gerekiyor. İki tane argüman gerekiyor. Bunlar hız ve uzunluk. Bunları yazmasını istiyoruz biz. Yani gidip başka bir objenin içerisinde bu fonksiyonu kullanmak istediğinizde oyuncu hareket dediğinizde buraya yazacağınız değerler, mesela 5 ve 10 yazdıysanız eğer artık hız değeriniz 5 olmuş olacak, uzunluk da 10 olmuş olacak. Çünkü biz bunu oluştururken ilk argüman olarak hız belirlemiştik, ikinci argüman olarak da uzunluk belirlemiştik. Eğer bunu bu şekilde kullanırsanız hıza 5, uzunluğa da 10 demiş olursunuz. Diyelim buraya hareket oluşturmak için de hareket eşittir hız çarpı uzunluk dediniz. Yani hareket adında bir değişken oluşturdunuz ve bu hareketi de hız çarpı uzunluk olarak belirlediniz. Bunu tamamen rastgele yapıyorum. Yani kod şeklinde düşünmeyin bunu. Yani mantık olarak anlamaya çalışın. Yani şunu anlatmak istiyorum. Burada argümanları belirledik. Bunları istiyoruz kullanıcıdan. Bunları girmesini istiyoruz bu fonksiyonu kullanırken. Ve bu argümanları belirledikten sonra, yani kullanıcı bunları yazdıktan sonra bunları aşağıdaki işlemlerde kullanıyoruz. Diyelim ki hareketi hız çarpı uzunluk olarak hesaplayacağız bu fonksiyonla birlikte. Bunu yaparken kullanıcı bu şekilde girdi veriyor bize. Yani 5 ve 10 değerlerini veriyor. Buradan 5 çarpı 10 deyip hareketi 50 olarak hesaplayacağız. Buna göre işlemlerimizi yapacağız. Yani argümanlar bu işe yarıyor. Yani kabaca en baştan özetleyecek olursak daha önce anlatmış olduğum ve script oluşturarak yaptığımız oyunlarda her olay, her fonksiyon için farklı bir script oluşturmamız gerekiyordu. Ve script oluşturduğumuzda boş bir sayfa çıkıyordu. Direkt hiçbir şey yapmadan buraya kodlarımızı yazıyorduk biz. Yani bu şekilde fonksiyon çıkmıyordu. Sileyim. Bu şekilde bir sayfa oluşuyordu. Buraya direkt kodlarımızı yazıyorduk. Yeni gelen güncelleme ile birlikte de artık bir script oluşturduğumuzda bu şekilde bize otomatik olarak bir fonksiyon oluşturuyor ve bunun içerisine kodlarımızı yazmamız isteniyor. Script ve fonksiyon mantığını daha iyi anlayınca istediğiniz gibi bir script altında istediğiniz kadar fonksiyonu toplayabilirsiniz.